Diyor.
Hadi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün bu Pro Part 3 çekiyoruz. Yanımda Ali Papçı var.
Dur.
Ali Papçı.
Bak bak.
Yanımda Aras Pro var.
Bak kanka.
Aras Pro.
Normalde böyle.
Gelme. Evet arkadaşlar, şimdi bu Pro'ya girdik. Burası birazcık deli seslerle olabilir ama sıkıntı yok.
Senin çocuklar dışarıda saklanıyor.
Yeah. Neyse arkadaşlar, şimdi senin Speedrun'da
Benim yanıma gir. Bana gir bana.
sen neredesin oğlum?
Buradayım bak. Neredesin?
Kanka. Arkadaşlar şimdi hayır, o değilim.
Bu musun?
Sus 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 oğlum.
Hangisi lan?
Arkadaşlar şimdi bu map'i bitireceğim. Haydi am. Haydi haydi am.
Bu. Sen buradasın.
Am. Am. Am.
Kanka geliyor. Seni gördüm.
Sus.
Seni gördüm. Seni gördüm. Geliyorum arkandan. Gördüm.
Arkadaşlar bana bir dakika verin. Oğlum ben yokum ki. Benim profil fotoğrafım güzel. Geldim demesi really. Kanka dur, sus.
Geldim geldim.
Arkadaşlar portaldan geçiyoruz ve portaldan geçtik.
Enes neresi?
Evet, basıyoruz. Basıyoruz. Ben en sona geliyorum oğlum.
Geliyorum Enes.
Ben en sondayım.
Ben daha ilk baştayım. Oğlum burada gidilmiyor ki.
Arkadaşlar hızımız 1028. Bastık valla. Valla bastım. Valla bastım. Valla bas kanka. Bas. Bas. Ah! Ya.
Hadi dikkat.
Ya abi.
Kendine bak.
Küfür etme. Küfür. Neyse arkadaşlar devam. Gençler part 3 baya güzel olmayabilir. Ama part 4 gelecek, part 5 gelecek, part 100 gelir. <laughs> Part 100 ne zaman gelir? Senin yüzünü. Arkadaşlar şimdi yeter ha. Arkadaşlar Aras delisi yüzler yaptığı için onu sattık ve geldik buraya.
Sattık. Yok 1000 liraya sattık oğlum.
Helal. Aldılar da ama 1000 liramız var. <laughs> Tövbe yarabbi.
<laughs>
Evet arkadaşlar Ali gel. Profilde gözük.
Buradan buradan. Şu kaskı çıkartalım mı?
Oğlum gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Gelsene oğlum.
Buradan buraya. Sen gel. Oğlum kaydırman lazım ki gözükmüyor.
Ha arkadaşlar Ali'nin saçı gözükse de biraz. Bas.
Vur.
Vur. Oy. Abi abi abi. Ay.
Zaten böyle dedin ya.
Oğlum kamerayı küçülteceğim lan. Kamera büyük oldu.
İçine çaydanın önünde kere. Çaydanın.
Kanka şunu yapak da.
Kanka.
Oğlum ben neredeyim?
Çaydan. Kanka arkadaşlar deyince benim aklıma
Derme de derman, sipi derman da amına koy.
kanka sen arkadaşlar deyince benim aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar.
Yok. Ben arkadaş deyince aklıma şu geliyor, yavşaklar.
Oraletin buydu.
Müzikal meselesi getir bana yavşak.
Yok.
<laughs> Dünyanın en kötü küfür değil mi? Amına siktiğim. Amına koyayım.
Bu kim ya? Adam bildiğince o da şöyle.
Kanka bak bak.
Bu kim? Kanka bu kim?
Kanka bak, portaldan giriyoruz.
Sizin aa bak sizin oraya geliyor. Bak bak. Enes bak sizin oraya koyuyor.
Dedem manyak senin amına.
Tövbe tövbe.
Apaça, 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 amına, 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 amına koyarım.
Ya yumurtaya bak yumurtaya.
Ha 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 ha.
Köpeğe dönüyor.
Niye?
Bağırmasana oğlum.
Niye? Niye? Niye demek niye diyor.
Baba.
Niye?
Cat İngilizce demek ha. Kedi. Uy.
Biliyoruz oğlum, senin gibi mal değiliz ama. Terörist, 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 terörist. Uy, uçuyorum kanka. Uy, kanka.
Uy.
Hızını düşürdüm mal gibi. Evet, yine tekrardan 1000 oldu hızın. Sonra 600'e düştü.
Oğlum portal vardı. Portal.
Portala geçeceğim daha. Amına. Hız kas, hız kas, hız kas, hız kas. Aha 1000 oldum valla.
Çaycı.
Valla 1000 oldu. Niye 50 kişi gitti? Niye?
Yapalım mı?
Bak. Çaycan üzülürse niye? Çaycan mutlu olursa niye? Çaycan şaşırırsa niye?
Ne?
Çaycan kızarsa niye?
Ne?
Çaycan kız. Aa, bitiriyoruz valla.
Dare gitti oraya. Ben girem oraya ben.
Dur. Sen yapamazsın mal gibi.
Aa burası zormuş. Son kanka düz yeri bana ver, düz yer.
Bura benim işte, bura benim işte, bura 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 benim işte, bura benim işte, bura benim işte, bura.
Kanka bana kanka şuradan girelim. Pika.
Ura. O ne lan? Bak bu çok güzel reklam. Reklamın.
Tamam.
Kanka.
Ben de kredi. Çaydanın bebeklik hali. Sana göstereyim çaydanın bebeklik hali.
Yok.
O öyle değil şu. Dur. Ali'nin yok. İlk sen Ali'nin bebeklik hali. Sen şöyle yapsana ya. Çağcan'ın bebeklik hali. Hayır, yapmaz ki. Hayır şöyle yapalım. Orospu. Orpiç. Orospu piçi. <laughs>